Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazardan aldığım çileklerimi yıkadım üç sefer. Bunları şimdi suyunu süzsün, temizleyeceğim. Şimdi bunları temizliyorum. İri olanları ikiye bölüyorum. Düzgünleri düzgünleri ayırayım ki. Evet, bir kilo çileğimi yıkadım, temizledim. Yeşil saplarını kestim. Burada şimdi gördüğünüz gibi dört bardak toz şekerimi koydum. Bunu üzerine atıyorum. Ağzını kapatıp buzdolabına kaldırıyorum bunu. Sabahleyin bir gece bekleteceğim. Sabahleyin kaynatacağım. Merhaba, akşamdan ısladığım çileğimi gördüğünüz gibi buzdolabına kaldırmıştım. Buzdolabından şimdi çıkardım. Sulanmış. Altını yakıp kaynamaya bırakıyoruz. Reçelimiz kaynamaya başladı. Köpürdü. Bu köpüğünü alırsam Reçelimiz oldu. Gördüğünüz gibi. Tam yirmi beş dakika kaynattım. Köpüğünü aldım. Tam kıvamında bir reçel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir görünümü var. yirmi beş dakika yeterli sanırım. Çok güzel oldu. Rengi de güzel oldu. Pırıl pırıl. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Reçelimiz oldu. Bir beş dakika dinlendirdim. Şimdi kavanozuma koyuyorum. Sıcak tabii ki de. Reçelimi doldurdum. Kapağına bir tane seraflaş geçirdim. Naylon geçirdim daha doğrusu. Bunu bir güzel kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir görünüm oldu. Hava almaması için. Buna da kapağına bir naylon. İki kavanoz reçelimiz oldu. Afiyet olsun.